Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle akıl ve zeka oyunları dersimizde birlikte olacağız. Bugün sizlere Look Look oyunundan bahsedeceğim. E, Look Look oyunu nasıl oynanır? Look Look oyununun kişisel gelişime faydaları nelerdir? Ne tür kazanımlar elde ederiz? E, Look Look oyunu kaç kişiyle oynanır? Bununla ilgili bilgiler aktaracağım. E, isterseniz oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Look Look oyunu çok zevkli bir oyun olup iki ve daha fazla oyuncuyla oynanabilen bir oyundur. Look Look oyunda görsel zekaya dayalı bir takım şekil ve karakterler mevcuttur. Görsel zekamızı çok iyi anlamda geliştirebilen bir oyundur. Hatta ailecek de oynanabilen zevkli bir oyun. Biraz yer yer zorlaşan, yerler yer yerde daha basitleşen bir oyundur bu Look Look oyunu. Look Look oyununda e, bir takım kartlar vardır elimde gördüğünüz gibi. Bu kartları e, bir yere konur ve tek kart çekmek e, şartıyla oyun başlar. Look Look oyununda her kartın arkasında bir harf vardır. Örneğin O harfi, K harfi, tekrar O harfi. Bunun yanında L harfi de vardır arkadaşlar. Evet. E, de, gördüğünüz üzere burada e, her kartı kazanan oyuncu kendi önünde Look Look e, kelimesini türetir ve iki defa Look Look yazarsa iki defa Look Look yazarsa oyunu o kazanmış olur. Tabi oyun oynarken e, kartlar bir köşede bekler. Oyunculardan biri kartın birini çeker ve ortaya koyar. Ortaya koyarken de hemen çevirir. Çevirdikten sonra oyun, diğer oyuncular hemen bakarlar karta. Bu kart ne anlam ifade ediyor? Koyu mavi çerçeve ile yeşil çerçevenin içerisindeki sayıları topla anlamına gelir. Burada e, geç, hemen şunu da belirtmek isterim. Burada gördüğünüz üzere üç, altı, sekiz tane çerçeve vardır. Ortadaki boş çerçeve, look look çerçevesi. Bu çerçevelerde belli renkler var. Örneğin mavi, yeşil, turuncu, işte sarı, e, pembe, kırmızı gibi renkler. E, bu renklere göre kartlar dizayn edilmiş. O renkleri göz önünde bulundurarak e, burada karakter ve cisimler bulunur veya şekiller bulunur. Mesela ilk E, kartı çektik. Ortaya koyduk. Artı işareti bize topla anlamına geliyor. Ama neleri toplayacağız? Mavi çerçeve ile yeşil çerçeve içerisindeki sayıları toplayacağız. Aynı zamanda bu kartlar üzerinde bir takım şekiller, karakterler ve e, hayvan figürleri, aynı zamanda e, sayılar mevcut. Onu e, görerek ikisini toplayıp e, en hızlı cevabı veren oyuncu bu kartı elde eder ve bir tane harfe kavuşmuş olur. O bir, harf, bir harfi elde eder ve o harfi getirir hemen kendi önünde koyar. Luk luku tamamladıktan sonra kim erken tamamlarsa oyunu o kazanmış olur. Örneğin hemen bakalım. Mavi ve yeşil çerçeve içerisinde koyu mavi ve ma- yeşil çerçeve içerisindeki sayıları topla. Hemen yeşil çerçeveyi buluyorum önce. Evet, burada yeşil çerçeve hangisi? Hemen bu. Baktım yeşil. Yeşil çerçeve içerisinde hemen sayıyı buluyorum. Evet, sayı beş. beş bir tane sayı rakam var. O da beş. beş ile diğer mavilere bakıyorum. Koyu maviye hemen geliyorum. Evet, iki mavi var. Koyusu bu. Koyu buluyorum. Burada da hemen rakamları buluyorum. Burada altı sayısını görüyorum. altı, altı çizgiye göre dokuz ile altı karıştırılmasın diye yazılmış. altı ve beşi topluyorum. on bir yapıyor. on bir ilk diyen oyuncu bu kartı hemen kazanmış olup hemen kendi önünde o harfini oluşturmuş oluyor. İki defa look kelimesini yazarsa o kazanmış oluyor. Mesela bir kart, bir kart daha çekmiş olalım. Evet, hemen bir kart daha hemen oyuncunun birisi ortaya çekti ve koydu. Evet, bu kart ne anlama geliyor? Bu kartta mavi ve sarı çerçeve içerisindeki mavi ve sarı çerçeve içerisindeki e, aynı karakterleri bul diyor bize. Soru işareti iki çerçeve arasındaki aynı karakteri bize bul diyor. Ben hemen mavi çerçeveyi buluyorum. Mavi çerçevemiz, evet, bu mavi çerçevemiz. Evet, diğer sarı çerçevemiz ise buradaki sarı çerçevemiz. Evet, aynı karakterleri bulacağım. Bu sarıyla mavi arasındaki aynı karakterlere bakıyorum. Herkes bakıyor, oyuncuların tamamı bakıyor. İkisinden hangisinin iki çerçeve içerisinde eşleştirdikleri cisim olabilir, resim olabilir veya bir şekil olabilir, dairesel bir cisim olabilir. Bunları görüp eşleştirdiğinde ilk bilen taraf kartı kendi hanesine götürüp kelimeyi oluşturmaya çalışıyor. Hemen bakıyorum. Burada bir göz atıyorum ben. Şöyle. Evet, baktığımızda şu karakterle, şu karakterle, şu karakterin eşit olduğunu görüyorum. Birisi biraz daha büyük e, durumda. Birisi de daha küçük e, anlamda.
İkisine baktığımızda aynı şekilleri eşleştiriyor ve hemen el kaldırıyor. Ben buldum diyor. Bu ikisi diyor. Herkes kontrol ediyor. Oyuncular kontrol eder ve e, kim kazandıysa, kim bildiyse hemen oyunu, o harfi kendi hanesine götürür. Bu da K harfini oluşturmuş olur. Hemen alır kendi önünde bir K harfi oluşturur. Ondan sonra sırasıyla bir kart daha çekilir. Örneğin çektim. Bu kart neyi ifade eder? Hemen kart çekilir, ortaya konur. Evet. Burada da burada da önümüze bir kart çıktı ve üzerinde bir hayvan figürü var. Bu hayvan figürünü bize bu çerçevelerden bulmamızı istenir. Burada herhangi bir renk falan gözetmeksizin, renk çerçevesi gözetmeksizin hangisini olduğunu bulmamızı sağlar. Ben hemen bakıyorum. Burada bu yeşil çerçevedeki şu karakterle şu karakterle eşit olduğunu görüyorum. Hemen gördükten sonra burada oyunculardan biri el kaldırır ve buldum der. Karşılaştırırlar. Eğer doğru doğruysa bu harfi kendi hanesine taşır, O harfi. Böyle bir, bir, bir tane daha çekiyorum. Evet. E, tabii her kart üzerinde farklı cisimler var. Farklı e, yönergeler var. O yönergelere göre hareket ediyoruz. Evet. Bir kart daha çekilir, hemen konur. Bu çerçeveler içerisinde bu dairesel cismi bul, renkleriyle birlikte aynısını eşleştir ve harfi kazan olur. Burada hemen bakarız. Arkadaşlar mavi dış çerçeve, en orta çerçevesi ise yeşil. Önce mavi dış çerçeveyi bulurum hemen bu çerçeveler içerisinde. Evet. Maviye hemen geliyorum. Mavi yok. Yeşil, kırmızı. Evet. Turuncu. Evet. Burada bulduğum dış çerçeve mavi. Evet. İçi en ortası da yeşil. Evet. Bu bununla örtüşüyor ve eşleşiyor. Hemen el kaldırıp evet buldum diyorsun. Bu ikisi diyorsun. Ee, eşleşme doğruysa bu bunu da kendi hanesine götürüp look look oluşturmak için K harfine konur. Evet. Diğer bir tane daha hemen çektiğimizde gene aynı karaktere yakın bir dairesel bir cisim daha görürüz. Bunda da mesela dış çerçeve turuncu, içi yeşilse hemen turuncu dış çerçeveyi buluyorum. Bakıyorum hemen. Evet, turuncuyu buldum burada. İçi de yeşil mi? Evet, yeşilmiş. Biraz daha çerçevelerde cisimler küçük oluyor. Onu biraz daha bulmak işte görselle alakalı. Hemen yeşil ve turuncuyu bulup bunu da harf neyse, evet bu da K harfiymiş. Kendi önüne look look oluşturmak için bir karakter oluşturuyor. Evet, diğer bir tane daha bir kart daha geliyor. Evet, bu kartta da bakıyorsunuz Eksi işaretini görüyorsunuz. Yani çıkarma işareti. Burada nedir arkadaşlar? Turuncuyla sarı arasındaki sayıları birbirinden çıkar anlamında. Birbirinden çıkar. Bir çıkarma işlemi bize soruyor. Burada da ne yapıyoruz? Hemen turuncuyu buluyoruz. Turuncumuz hemen burada bulduğum turuncu çerçeve bu. Sarı çerçeveyi buluyorum. Sarı çerçevemiz de bu. Sarı çerçeve ile turuncu çerçeve içerisindeki rakamları birbirinden çıkarmamı istiyor. Evet, sarı çerçeve içerisindeki rakamımız nedir? iki. Turuncu çerçeve içerisindeki rakamımız nedir? Bakıyorum bir. iki ile biri çıkarıyorum. bir diyorum. bir diyen oyuncu diğer oyunculardan daha önce söylemişse o kartı elde edip harfi kendi hanesine götürüyor ve kelimeleri oluşturuyor. Oyun bu şekilde böylece devam edip gidiyor. Çok heyecanlı, çok adrenalinli yüksek, yüksek bir oyun. Ee, oynarken zevk alabileceğiniz bir oyun. Look look'u oluşturan, gördüğünüz gibi look look'u oluşturan, harfleri alıp look look'u oluşturan oyunu kazanmış oluyor. Ee, bu şekilde oyunu bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, bu look look oyununun sonuna gelmiş bulunduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki derste tekrar görüşmek dileğiyle.